Merhaba arkadaşlar. Dosya ve dizin işlemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bir önceki dersimizde klasör oluşturma ve klasör silme işlemini gördük. Ee, klasör mü dizin mi olduğunu görmeye gördük. Klasör veya dizin var mı gibi kontroller yaptık. Şimdi dosya oluşturma işlemine geliyoruz. Dosya oluşturmak için kullanacağımız fonksiyon touch fonksiyonu. Touch fonksiyonu ile e, dosya ve dosya oluşturabiliyoruz. Nasıl oluşturuyoruz? Bir isim adında bir değişken oluşturalım ve dosyamızın ismini yazalım. Dosya nokta txt olsun. Şimdi touch diyorum ve isim diyorum. Şimdi bunu çalıştırıyorum ve dosyam buraya geldi. Dosya nokta txt diye. Peki ben bunu tekrar çalıştırırsam ne olacak? Bakalım. Şuradan bir de refresh edelim. Yani dosyayı oluşturmadı. Gördüğünüz üzere zaten dosya bir tane var. Neden bir daha oluştursun? Şimdi bunu şöyle bir kontrolle yapmak istiyorum. Diyorum ki eğer ki dosya nokta txt adında bir dosya varsa echo dosya var desin. Eğer yoksa echo şöyle yapalım. Önce touch'ı kullanalım. Dosya iki nokta txt diyelim. Şunu da dosya iki nokta txt yapalım. Echo dosya oluşturuldu diyelim. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Dosya oluşturdu dedi. Bir daha çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere dosya var dedi. Yani bu sayede dosya oluşturabiliyoruz. Peki bu oluşturduğumuz dosyayı nasıl sileceğiz? Dosya silme işlemi için unlink fonksiyonunu kullanıyoruz. Şu şekilde kullanılıyor. Unlink diyoruz ve dosyamızın ismini yazıyoruz. Ben dosya nokta txt dosyasını silmek istiyorum. Çalıştırdım ve buraya geldim. Dosya nokta txt gitti. Dosya ikiyi de silmek istiyorum. Çalıştırdım. Gördüğünüz üzere dosya iki nokta txt dosyası da gitti. Şimdi geliyoruz dosyadan veri okuma işlemlerine. Dosyadan nasıl veri okuruz? Bunun için fopen fonksiyonunu kullanıyoruz. Tabii önce bir dosyaya ihtiyacımız var. Bir dosya oluşturalım. Touch fonksiyonumuz ile dosya nokta txt dosyası oluşturalım. Evet, oluşturduk. Şimdi bu dosyayı okuyalım.
Dosya diyorum, fopen diyorum ve dosyamın ismini yazıyorum. Dosya nokta T X T. Bundan sonra bir parametre belirtmem gerekiyor. Bu parametreleri size şöyle göstermek istiyorum. iki, dört, altı, sekiz tane parametre var bunun için. Birincisi R. Bu sadece okuma için işlem yapar. Diğeri R plus okuma ve yazma iş, işlemi için erişim sağlar. Diğeri W. Bu da sadece yazmak için erişim sağlar. W plus okuma ve yazma için erişim sağlar. A sadece yazma için erişim sağlar. A plus okuma ve yazma için erişim sağlar. X dosya mevcut değilse oluşturur ve sadece yazmak için erişim sağlar. X plus dosya mevcut değilse oluşturur. Okuma ve yazma işlemleri için erişim sağlar. Şimdi burada söylemek istediğim şu var. R imleci, yani e, sadece okuma için işlem yapıyor ama açtığı zaman imleci dosyanın başına taşıyor. R plus okuma ve yazma işlemi için erişim sağlıyor. Yine imleci dosyanın başına taşıyor. Yani bir yazma işlemi yaptığımız zaman dosyanın başından yapıyor. W sadece yazmak için erişim sağlıyor. Bu W eğer dosya yoksa yeni bir dosya oluşturuyor ve dosyada veri varsa da bu veriyi sıfırlıyor. Yani var olan mevcut veriyi sıfırlıyor. İmleci dosyanın başına taşıyor. W plus ne yapıyordu? Okuma ve yazma için erişim sağlıyordu. Eğer dosya yoksa yeni bir dosya oluşturuyor ve bu da dosyadaki veri varsa sıfırlıyor. İmleci dosyanın başına taşıyor. A'ya dedik ki sadece yazma için erişim sağlıyor. Eğer dosya yoksa yeni bir dosya oluşturuyor. Ama imleci bu sefer dosyanın sonuna taşıyor. A plus ise okuma ve yazma işlemi için erişim sağlıyor. Eğer dosya yoksa yeni bir dosya oluşturuyor. İmleci dosyanın sonuna götürüyor. Şimdi örnek üzerinde gösterelim. Şimdi ne yaptık? Dosya T X T adında bir e, dosya oluşturduk ve buna R parametresini verelim. Yani sadece okuma işlemi yapsın. Sonra bu dosyanın olup olmadığını bir kontrol edelim.
Şöyle dosya nokta txt eğer varsa yapacak işlemleri if kod bloğunda kullanacağız. Eğer yoksa echo dosya bulunamadı yazsın. Şimdi eğer dosya varsa bu dosyanın e, içerisini okuyalım. Ne ile okuyacağız? While döngüsüyle okuyacağız. Ve burada feof adında bir e, fonksiyonumuz var. Bu dosyayı okumamıza yarıyor. Satır satır okumamıza yarıyor bu while döngüsüyle beraber. Ve fgets diyoruz. Fgets'ten sonra dosyamızı belirtiyoruz. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Ve bu ne kadar okuyacağını, yani ne kadar uzunlukta okuyacağını belirtmemiz gerekiyor. iki yüz elli beş diyorum ve echo satır diyorum. Bunu çalıştırdığım zaman herhangi bir şey yapmadı. Çünkü dosya T X T'nin içinde herhangi bir şey yok. Ve dosyaya benim yazma iznim olmadığı için dosyanın içerisine herhangi bir şey yazamıyorum. Buradan geliyorum. Şu dosyama iznini değiştiriyorum. Şu şekilde. Şimdi bu dosyamın içerisine merhaba ben Mert Buldur, Udemy için hazırlamış olduğum kursa hepiniz hoş geldiniz diyorum ve çalıştırdığım zaman gördüğünüz üzere merhaba ben Mert Buldur, Udemy için hazırlamış olduğum kursa hepiniz hoş geldiniz diye bir e, dosyanın içerisini okuyabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.